Şimdi burada hedef Türkiye. Bu çok açıktır. Hedef Türkiye. Bunu yeni söylemiyor İsrail. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda da İsrail'in savunma bakanı asıl tehlike İran değil Türkiye diye açıklamalar yapmıştı. Yine İsrail'in Türkiye'mizi hedef alan hem açıklamaları hem fiili eylemlerini yıllardır izliyoruz. Olan ne şimdi? Bakın Türkiye nasıl bir süreç içerisine girmiş? Şimdi kahraman Mehmetçiğimizin mücadelesiyle, ordumuzun mücadelesiyle PKK bitirilmiş. Ve PKK'nın kurucu lideri Abdullah Öcalan silah bırakma, örgütü lağvetme ve Türk devletiyle ve Türk milletiyle bütünleşme çağrısı yapmış. Böyle bir çağrının yapıldığı noktada Suriye'nin toprak bütünlüğüne yapılan saldırı aslında bu süreci de hedef almaktadır. Yani PKK'nın bitirilmesi, terörsüz Türkiye diye hükümetimizin ifade ettiği aslında bizim Türk devletiyle ve Türk milletiyle bütünleşme diye ifade ettiğimiz sürece de hedef alındığı açıktır. Ne yapılmaya çalışılıyor? Biliyorsunuz Dürziler çok uzun süredir orada Amerika tarafından silahlanıyor ve eğitiliyorlar. 3000 kişilik bir Dürzi silahlı kuvveti Amerika tarafından orada uzun yıllardır, 2011 yılından beri eğitiliyor. Bunlar geçtiğimiz dönemde İsrail'in Golan Tepelerinin kuzeyini işgal etmesiyle beraber İsrail'e bağlılıklarını ifade ettiler. Ve şu anda bu Dürzi ayaklanması ve ardından İsrail'in Şam'ı hedef alması, Şam'ı bombalaması Şara hükümetinin Suriye'yi yönetemediğini göstermek, Şara hükümetinin aciz göstermek ve SDG'nin yani Suriye'nin kuzeyindeki silahlı terör yapısının önünü açmak için yapılan bir eylemdir. Bu eylemin sadece İsrail Siyonizminin eylemi olduğunu düşünmek de maalesef çok iyi niyetli bir yaklaşım olur. Şöyle bir yaklaşım var kamuoyunda. İsrail böyle bir saldırı gerçekleştirdi, Amerika burada tarafsız. Ya da Amerika İsrail'e kızdı. Öyle başlıklar atıldı biliyorsunuz. Oysa burada Amerika ile İsrail'in birlikte planladıkları bir eylemdir bu.
Ama şunu